Mahkum Yakınları Derneği yeni infaz düzenlemesiyle birlikte 90 bin hükümlünün tahliye edilmesinden dolayı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ve MHP lideri Devlet Bahçeli'ye teşekkür etti. MAYAD Sözcüsü Ferhat Aydoğan hem paylaştığı videoyla hem de teşekkür belgesiyle mahkum yakınları ve aileleri adına Cumhurbaşkanı Erdoğan ve MHP lideri Devlet Bahçeli'ye minnet ve şükranlarını iletti.
Şu an itibariyle 91 mahkumunu umutlu, mutlu bir şekilde ailelerine kavuşturdu. Ve elbette ki bu konuda biz devletimize sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Biz kırmızı çizgimiz MAYAD olarak her zaman belirledik. Dedik ki terör, cinsel istismar, kadın veya erkek hiç fark etmez, çocuk da dahil olmak üzere. Ve artı kadına ve çocuğa tecavüz edip öldüren, vahşice işkence yapan, uyuşturucu baronları. Yani hem imal ediyor hem de satışını yapıyor. Ve pedofili suçlar. Keyfi bile bile, keyfi bile bile adam öldürme, adam yaralama ve cinayet, işte bu dediğimiz olay budur yani. Hepsi bizim kırmızı çizgimizdir. Bakın, hepsi bizim kırmızı çizgimizdir.